İnsan ağlayabiliyorsa bu ne kadar muhteşem bir şeydir biliyor musunuz? Yüce Allah'ın adını andığında ağlayan, Peygamberin adını andığında ağlayan, Halife-i Raşidun'u andığında ağlayan bir insan benim için olsa olsa insanı kamil olmak konusunda çok ama çok, hatta dehşetli diyebileceğim bir merhale kat etmiş demektir. Bu yüzden kendisine saygım, sevgim kim ne derse desin umurumda değil. Ben esas itibariyle sol görüşlü bir insanım. Ama sol görüşün kesin materyalist tarafından soyutlanmış insani boyutunu ben Fethullah Gülen Beyefendi'de gördüm. Benim inancım odur ki Sayın Fethullah Gülen Beyefendi Hocaefendi diye tabir ediliyor ya, kelimenin gerçek anlamıyla, yani Türkçesiyle gerçek bir evren öğretmeni.